Değerli dostlar, en çok sorulan sorulardan bir tanesi de camilerde mihrabın sağında ve solunda Allah ve Muhammed lafızlarının olması doğru mudur? Biliyorsunuz sağ tarafta lafzatullah vardır, sol tarafta da Muhammed vardır, Peygamberimizin adı. Tabii ki bu asla doğru değildir. Bunun doğruluğunu tartışmak bile doğru değildir. Yani Allah'la Muhammed ne alakası var? Birisi bu mükevvenatın yaratıcısı, öbürü toplumun içerisinden İsa, Musa, Harun, Davud, Süleyman, Şuayb peygamber gibi seçilen, o topluma istikamet verecek insanlardan birisi. Şimdi bazıları diyor ki efendim onları diyor şey yaparken diyor efendim okurken, bakarken hayalen La ilahe illallah düşünün, öbürüne de Muhammed Resulullah düşünün. Değerli dostlar, olamaz böyle bir şey. Ve bunlar Türk toplumunda vardır. Hiçbir İslam ülkesinde bunları göremezsiniz. Ve biz bunları kullanırız ve diğer İslam ülkelerinde de tutarız. İşte Vahhabi deriz, müşriktir, Arapların imanı zayıftır, Araplar doğru Müslüman değildir, peygamberi sevmezler. Araplar peygamberi sever de onu Allah'a eş koşmazlar. Yani Araplar peygamber müşriği değildir. Değerli dostlar, ben Arapları savunmuyorum. Ben ne zaman peygamberimizin ilahlaştırılması konusunda bir şey söylesem hemen düşman ilan ediliyorum. Ben peygamberimizin düşman olduğu şeylere düşmanlık ediyorum. Peygamberimiz şirke düşman. Peygamberimizin en büyük düşmanı şirk ve müşrik. Evet, biz peygamberimizin düşman olduğu şeylere düşman olacağız. Şirk bizim birinci ve en büyük düşmanımız olmalı. Biz en büyük düşmanımız olması gereken şirki peygamberimizi üzerinden aktif hale getiriyoruz. Peygamberimiz üzerinden şirke bulaşıyoruz değerli dostlar. Olamaz böyle bir şey. Camilerde Allah, Muhammed aynı karakter, aynı punto, aynı büyüklükte, aynı renkte. Bir de eklemişiz ona Ebu Bekir, Ömer, Osman, Hasan, Hüseyin, Ali. Olamaz böyle bir şey. Değerli dostlar, camiler, mescitler diyelim. Ve ennel mesacide lillah felâ ted'u ma'allahi ehada. Mescitler Allah'a hastır. Orada Allah'ın dışında hiçbir varlık gündeme getirilmemeli. Olmamalı. Oralar insanların Allah'a fokuslanacağı, evet, Allah'a ibadet edeceği, Allah'a teslim olacağı, bütün dünyevi kaygılardan uzaklaşarak, temizlenerek, sadece Allah'ı düşüneceği, ruhlarını tezkiye edeceği, temizleyeceği, besleyeceği yerler. Peygamber bizim peygamberimiz O Allah'ı bize anlatan peygamberimiz. Ama bu peygamberimizin mescidin, peygamberimizin görevlendirildiği, peygamberimizin imamlık yaptığı ve bu silsilenin böyle mescitler yoluyla devam ettiği yerlerde peygamberimizin isminin aynı büyüklükte Cenab-ı Hakk'ın ismiyle yan yana konulmasını gerektirmez. Bu doğru değil. Amerika'da hangi camiye giderseniz gidin, Türklerin mescidi hariç hiçbir yerde Allah'ın yanında Muhammed ismini göremezsiniz. Bütün 20'ye yakın İslam ülkesi gezmişim, göremezsiniz. Olmamalı. Ya bu peygamberimizi sevmemek midir? Camide peygamberimizin tebliğ ettiği din konuşulmalı. Mescitte peygamberimizin bize tebliğ ettiği Kuran okunmalı. Kuran üzerinde çalışmalar yapmalı. Kur'an'ın öğretileri insanlara anlatılmalı. Ama bütün bunlar anlatılırken Allah'a odaklanarak, Allah'ı düşünerek yapılmalı. Mesela bizim Türklerde ifradı tefridi çok görürsünüz. Bir şey ya zirvededir ya yerin dibindedir, ortası yok. Ya bulutların üzerine göndereceğiz sevdiğimiz kişiyi veya yerin dibine sokacağız sevmediğimiz kişiyi. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla değerli dostlar, adam diyor ki bakınız. Şimdi böyle adam diyor derken Elif soruyor bana, bu adam kimdir? Ben polemiğe girmek istemem. Kimsenin ismini vermek istemem. Siz şimdi efendim bu konuları çok fazla dinlemediğiniz, takip etmediğiniz için bilmiyorsunuz. Ancak binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan dinliyor. Adamların yüz binlerce takipçisi var. Siz şurada bir yorum yapmaya çekiniyorsunuz. Bir beğeni atmaya çekiniyorsunuz. Teşekkür ya paylaşacaksınız. Eğer beğeniyorsanız, seviyorsanız beğeni atacaksınız. Platformlar algoritmada bizi öne atacak. Bu programlar, bu videolar izlenecek. Buna yardımcı olacaksınız. Siz de bu güzel hizmetten faydalanmış olacaksınız. Bakınız adam diyor ki Allah eşittir Muhammed Mustafa. Muhammed Mustafa eşittir Allah. Haşa. Siz şimdi bu adama sen camideki Muhammed lafzının anlamsız olduğunu, şirk olduğunu söyleyebilir misiniz? Bunun takipçilerine bunu anlatabilir misiniz? Bunun arkasından giden insanlara bunu söylediğiniz zaman elbette ki peygamber düşmanı ilan edileceksiniz değerli dostlar. Ama maalesef böyle, maalesef böyle değerli dostlar. Bakınız adam diyor ki sen diyor yine mesela soru geliyor bana. Sen diyor peygamberimizden bahsederken sıradan bir insandan bahsediyor gibi bahsediyorsun. Değerli dostlar, evet sıradan bir insan değil peygamberim ama bir insan.
Kul innema beşerun mislüküm diyor ona Cenab-ı Hak. De ki diyor bu insanlara, ya ben de sizin içinizdenim. Ben de bir beşerim. Beraber doğduk, büyüdük. Beraber aynı ortamda yaşıyoruz. Yuha ileyye ennema ilahukum ilahun vahid. Sadece bana sizin Rabbinizin, ilahınızın tek olduğu vahyolundu. Ondan başka kimseye ilgi göstermeyeceksiniz. Kimseye sığınmayacaksınız. Kimseden yardım talebinde bulunmayacaksınız. Sadece ona fokuslanacak, ona odaklanacak, onu bileceksiniz. Bana bu vahyolundu. Ve bakın, festakimu iley. Allah peygamberimizi öğretiyor. O da insanlara anlatıyor Müslümanlar. Ona yönelin. Bakın iley, sadece ona. İstikametiniz Allah olsun. Hedefiniz Allah olsun. Ona odaklanın. Ona kilitlenin. Onu bilin. Yüreğinizi ona açın. Onu düşünün. Onunla tefekkür edin. Onun kulu olun. Ondan besleyin. Evet, onunla nefes alıp verin. Duyduğunuz her şeyde Allah'ı arayın. Gördüğünüz, bulduğunuz her şeyde Allah'ı bulmaya çalışın. Onu tefekkür edin diyor. Estağfiru. Sadece ondan özür dileyin. Sadece o. O bitti. Şimdi ve veylün lil müşrikin, hemen ayetin sonundaki cümleye bak. Ve veylün lil müşrikin. Müşriklere veil olsun. Böyle olmasına rağmen her yerde, her şeyde Allah olması gerekirken hala ona birileri birisini eş koşuyorsa, biz Allah'ın eşidir demiyoruz ki. Demen gerekmiyor ki. Davranışlarınla, yaptıklarınla, eserlerinle eş koşuyorsan eş koşuyorsundur. Evet, Fussilet suresinin 6. ayeti bu değerli dostlar, bakabilirsiniz. Sadece Allah. Bunun gibi ama ha efendim bu arkadaşımız mıdır bu? Sen arkadaşından bak. Evet, bizim arkadaşımız. Ve ma sahibukum bi mecnun diyor Cenab-ı Hak. Kur'an'da 4 yerde bu sizin arkadaşınızdır diyor Cenab-ı Hak. Bir düşünün. 50 kişisiniz, 100 kişisiniz. Efendim içerinizden Cenab-ı Hak birisini seçiyor. Diyor ki sen benim elçimsin. Sen bu insanlara önderlik edeceksin, rehberlik edeceksin. Şimdi Allah böyle dedi, bunu seçti diye biz bunu bulutların üzerine mi çıkaracağız? Biz bunu Allah'ın yanına mı koyacağız? Hayır. Bu gene içimizdedir. Bu yine bizimle beraberdir. Yine bizim abimizdir, arkadaşımızdır, aile dostumuzdur, komşumuzdur. Ama Allah'ın elçisidir. Hz. Muhammed'in vazifesi Allah'ın öğretilerini insanlara anlatmak. İnsanların onları yaşaması için gayret göstermek. Bitti. Hz. Muhammed'in vazifesi bu öğretilerle, bu vahiyle, bu mesajla insanları irşad etmenin dışında bir vazifesi yoktur. Ne yaparsak yapalım. Her zaman diyorum. Hiçbir zaman peygamberimizi, onun makamını, Allah katındaki durumunu Değiştiremeyiz. Mescitlere ne yazabiliriz? Cenab-ı Hakk'ı anlatan ayetleri yazabiliriz. Allah'ın büyüklüğünü, kudretini, azametini gösteren ayetler koyabiliriz. İlla da bir şey yazacaksak. Ama orada değerli dostlar, bu dinin son tebliğcisi olan Hz. Muhammed'in, onun dava arkadaşlarının isimlerinin olması mescidin ruhuna uymaz. Ve bakınız, Yüce Rabbimiz Hac suresinin 40. ayetinde Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanların durumunu anlatırken bakınız ne buyuruyor. Diyor ki: <coughs> اَلَّذ۪ينَ اُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ بِغَيْرِ hakkın. Haksız yere onlar memleketlerinden, ana vatanlarından uzaklaştırıldı, çıkarıldı, hicrete zorlandı. Niye biliyor musunuz? İlla diyor Cenab-ı Hak sebebini anlatıyor. En yekulu Rabbunallah. Sadece Rabbimiz Allah'tır dediler diye. Rabbimiz Allah. Rabbimiz Allah'tır dediler diye ana vatanlarından kovuldular. Değerli dostlar, bizim derdimiz nedir? Biz ikide bir niye peygamberimizi Allah'ın yanına koyuyoruz? Niye peygamberimize tanrısal nitelikler yüklüyoruz? Yüce Rabbimiz demiyor mu? وَلَا تَجْعَلُوا مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Bakınız. Ma'allah diyor. Bunları görüyor Cenab-ı Hak. Ma'allah. Allah'la beraber başka ilahlar edinmeyin. Allah'ın yanına bir başkasını koymayın. Bak ve la tec'alû ma'allah. Allah'la beraber onun yanına başkasını koymayın. O başka bir şey. O kuluna benzemez. Kulu ona benzemez. İnsanlar birbirine benzer. Davranışlarıyla, ilişkileriyle, duruşlarıyla, konuşmalarıyla. Fakat Allah başka bir şey. Ona hiçbir şeye benzemez. Dolayısıyla onunla beraber birilerini düşünmeyin, konuşmayın, ona birilerini eş tutmayın. Onun yanına, yakınına birilerini koymayın. Efendim la ilahe illallah Muhammedur. La ilahe illallah Cemal Abdullah. Allah'tan başka Allah yoktur. Cemal de Allah'ın kuludur. Ben de Allah'ın kuluyum. Ha sana koydum ismimi Allah'ın yanına. Bu değil. Değerli dostlar, bu değil. Yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz diye her yerde peygamberimizi Allah'ın yanında eşi gibi, ortağı gibi düşünmek, ona tanrısal nitelikleri yüklemek son derece yanlıştır. Onun için camilerde bazen görüyoruz. Şefaat ya Resulallah, ya medet ya Rabbel Alemin yazmamız gerekirken şefaat ya Resulallah olabilir mi? Ya Allah'ın mabedinde, Allah'ın mescidinde Müslümanlar Hazreti Muhammed'den yardım istiyor. Hazreti Muhammed sana yapacağı yardımı yaptı. O sayfayı kapattı, bitti. O sana daha yardım edemez. O sana Allah'ın kitabını tebliğ etti. Aldığı vahyi tebliğ etti. Mücadelesiyle, çalışmasıyla, duruşuyla, erdemli davranışlarıyla sana rol model oldu. Örnek oldu. Vazifesini yaptı.
Bitti. Onun sana bundan sonra bir faydası olmaz. Sana faydası olacak olan onun sana bıraktığı Kur'an'ı aklınla uzlaştırarak hayatına çeki düzen verirsen, hayatını dizayn edersen işte o zaman sana faydası olur. Onun dışında sana bir faydası yok. Kendini kandırma. Ya madem yalvaracağım, rahmetin kaynağına yalvarırım. Madem dua edeceğim, madem şefaat isteyeceğim, madem rahmet isteyeceğim, bu şefaatin, rahmetin, nurun, cennetin, ebedi saadetin kaynağı, hakimi, hükümdarı olan Allah'a yalvarırım. Bakın elhamdülillahi rabbil alemin errahmanirrahim. Sonra ne diyoruz? Önce Allah'ımıza diyoruz ki sen en yüce olan sensin, sen Rahmansın, Rahimsin ve Maliki yevmiddin. Din gününün, ahiretin de hükümdarı, hakimi sensin. Ancak sana ibadet ederim, senden isterim, sana yalvarırım diyoruz. Geliyoruz Allah'ın yan tarafına Hazreti Muhammed'in ismini yerleştiriyoruz. Şefaat ya Resulallah diyoruz. Olabilir mi böyle bir şey? Olamaz. Onun için değerli dostlar, bir yerde bir hata ediyoruz. Unutmayalım. Ela lillahi dinul halis. Hayat, bütün inançlar, inanç sistemleri, düşünceler sadece Allah'a özgü olmalı. İman, itaat, amel, her şey Cenab-ı Hakk'a hastır. Evet. Onun dışında her türlü şirk ve dünyevi zevkten uzaklaşarak bütünüyle Yüce Rabbimize kilitlenmeliyiz, odaklanmalıyız. Onun için mescitlerimizde Allah lafzının dışında hiçbir lafzın olması caiz değildir.